Arabada alacak mıyız?
Ay alırız şüphem, niye almayalım ya?
Neyse.
E hadi ama dinlenin. Perişan oldunuz.
Bitti sayılır Perihan abla.
Celal. Gelin hadi çay yaptım, yorgunluğunuzu alır.
Gelin çocuklar gelin.
Nasıl başım çatlıyor Celal. Ya. Şöyle şuralarım şey.
Koptu.
E at o zaman.
Atamam.
Allah Allah. Ay ver ben atayım ver. Migrenim tuttu zaten, yatacağım, atarım ver.
Olmaz. Bu papatya falı hep seviyor çıkıyormuş.
Allah Allah.
Ay anne bırak Allah aşkına ya. Yorgunluktan kafası gitti o beyin terk şu an.
Hadi ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler.
Ayşen sen de üzülme. Alırsın bir tane daha.
Ben sana kupa da getireyim. Bunlar seni kesmez.
Bu da köle Isaura çıktı.
Bunun ruhu hizmetçi, ruhu.
Ya nedir ya? Bir çay koyanımız olmasın mı?
Senin de işine geliyor değil mi?
Ee kızım? Masraf çıktı mı? Nasıl durum?
Ay baba hem de nasıl ya? Maşallah. Yine karıştı.
Vallahi kimse kusura bakmasın ama her şeyi Şuayb abiye borçluyuz.
Yok ben kusura bakmam.
Vallahi senin Özge ile o fotoğrafın olmasaydı şimdi hepimiz el el üstünde el. Oturuyorduk.
Hmm. Buyur Demir. Şeker de koyayım ben sana.
Şekeri var yalnız onun.
Bir şey olmaz.
Sabah şekeri o.
Ne annem nerede?
Ya çok yorulmuş, başım şişti dedi, gideyim yatayım dedi, erkenden yattı. Yattı baba.
Aa lan şunu fotoğraf... Ya şarjım bitmiş yine bak. Fotoğrafın altındaki yorumları okuyacaktım ben ya.
Ben bir koşu getiririm sana.
E yuh ama artık.
Bence de yuh. Bugün o kadar çok koşturdu ki her eve bir sevda lazım. Vırt diyorsun koşuyor, zırt diyorsun koşuyor. Deli gibi.
Ve açıklıyorum, ailem bitirdi. Oh çok şükür. Bugünün hasılatı hazır mısınız? beş bin üç yüz yirmi iki T L.
Paralar.
Vay be.
Maşallah. E buradan yürüyelim o zaman biz. Yürüyelim.
Allah gençler. Hepinizin emeğine, beynine, yüreğine sağlık. Aferin lan Şuayb. Söyle. Oradan bir sekiz yüz lira çıkar da ateşe veriver.
Tamam.
Ya Celal amca gerek yok.
Ver kızım sen. Al oğlum al. Yok üç aylık kira, yok esnafın borcu derken sende de para kalmadı. Biz üzerimize düşeni yapalım da senin de cebinde para olsun.
Tamam da Celal amcacığım borç değildi ki bu.
Tamam evladım. Bu da geri ödemesi değil zaten ya. Allah Allah. Hadi hepinize iyi geceler.
İyi geceler baba.
Aferin size, aferin size.
Erken kalk ha.
Ateş.
Hı.
Sen üç aylık kirayı mı ödedin?
Hı. Vay. Üç ay daha buradasın ha?
Parayı nereden buldun?
Yarış ayarladım Yasemin. Ama ben yarışmayacağım. Yani co-pilot olarak.
Ya gerçek aşksan?